ABD merkezli Politico dergisinin özel haberi gündemi değiştirdi. ABD Gazze'de savaş sonrasında mühim bir role hazırlanıyor başlıklı haberde Dışişleri Bakanlığı'nın gizli bir belgesi yayımlandı. Habere göre Washington, İsrail'in kanlı işgali sona erdiğinde çoğunluğu Filistinlilerden oluşacak bir güce üst düzey bir sivil danışman atamayı düşünüyor.
Sorry, it's under these circumstances.
Dergiye konuşan 4 ABD'li yetkili Biden yönetiminin söz konusu hamlesini değerlendirdi. Yetkililer Washington yönetiminin Gazze'nin güvenliğinin sağlanmasına ciddi bir şekilde dahil olmayı planladığını kaydetti. Politico, ABD'nin atayacağı sivil danışmanın Gazze şeridine asla girmeyeceğini belirtti. Söz konusu ismin ne kadar otoriteye sahip olacağının halen Washington'da tartışılmaya devam edildiğini yazdı. Dergiye konuşan iki yetkili Amerikalı danışmanın Ürdün ya da Mısır'da konuşlanacağını söyledi. Öte yandan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin hakkında tutuklama talep ettiği İsrail Başbakanı Binyamin Netanyahu yakında ABD Kongresi'ne seslenecek.
Court, because it is a direct affront to our own sovereignty.
Temsilciler Meclisi Sözcüsü Mike Johnson, Netanyahu'nun kongre konuşmasını İsrail hükümetine en çok ihtiyaç duyduğu dönemde sunulan bir destek olarak tanımladı. Johnson, gittikçe köşeye sıkışan Netanyahu'nun ABD Kongresinde konuşacağı tarihi duyurmadı ancak kısa süre içinde ifadesini kullandı. Ancak Netanyahu'nun kongrede kürsüye çıkacak olması büyük tartışmaları tetikleyebilir. 2015 yılında 60 Demokrat Partili Netanyahu'yu boykot etmişti.